Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane adrenalin kutusu aldım. Göstereyim şöyle. Hatta ışığı da kapatıp göstereyim önce. Bunu aldım. 24 kart artı limited edition. Bakalım ne çıkacak. Şimdi şuradan ben bir makas alayım. Ya da kalemle açalım. Şimdi makasım var mı benim? Şurada bir yerlerde olacaktı. Makas yokmuş. O yüzden böyle açacağız. Oh. Ve burada açtık kutuyu. Oo, Gündoğan. İlkay Gündoğan. Kim? Keretale. Kevin De Bruyne ve Zakakçı. Zakakçı. Doğru söyledim sanırım. İyi, çok iyi. De Bruyne falan. Şimdi kaç paket var burada? 1 2 3 1, 2, 3, 4 paket var. Tamam. İlk şununla başlayalım. Burada güzel bir şey var. Fans favorite. Antony. Güzel. Başlayalım. Mkhitaryan. Ruben Dias. Tamam. Manchester United. Alvarez. Edson Alvarez. Mane. Tamam. Tamam. Çok büyük bir şey yok. O paketten en iyi şey Antony oldu. Şimdi buradan Frattesi. River Plate. Fans favorite Murphy. Paul Lopez. Mason Mount. Ve Milik'miş. Vlahovic zannettim ya. Şimdi iki paket. Tamam. Arkadaşlar, birkaç hafta önce, sanırım bir ay oldu. Bir aydan fazla da olmuş olabilir. Oo, fans favorite Salah. Dominator Martinelli.
Bremer, Borre, Llorente ve Nicolas de Cruz. Güzel güzel güzel. Dominator falan çıktı. Ve son paket. Geldik arkadaşlar. Kolay açılıyor bunlar. Pokemon kartlarına göre daha kolay açılıyor. Orada ben Madrid gördüm. Joselu. O arkada bir trouble görüyorum. Ronnie. Evet, Ronnie. Grealish. Arkada bir tane Lazio değilmiş. Felipe Anderson. Benfica ve Double Trouble Gnabry ile Sane. Tamam, güzel şeyler çıktı. Şimdi ben bunları bir açayım, şey yapayım. Önce paketlerden şimdi bir kurtulalım. Önce onu yapalım. Evet, 4 paket. Arkadaşlar şimdi Fans Double Trouble çıktı. Bu mükemmel ikili çıktı. Bu ikisi mükemmel bir Bayern ikilisi. Bremer çıktı. Güzel. Anderson çıktı. <laughs> Ama şeyi nasıl Lazio ile karıştırdığımı bilmiyorum. Benfica'yı nasıl Lazio ile karıştırdım onu bilmiyorum. Gerçekten. Dominator çıktı. Fan favorite Mo Salah çıktı. Sonra bu goldmuş. Yeni fark ediyorum arkadaşlar. Bu altınmış. Time Machine'miş. Aa, ben yeni fark ediyorum. Bir dakika. Milan ne ara Paramount'ta sponsor oldu ya? Ben hatırlamıyorum öyle bir şey. Limited Edition'lar. Zacankini. Sonra Ketelaere. İlkay Gündoğan. Ve De Bruyne 100 orta saha. 92 atak, 88 defans. Mükemmel bir kart. Mükemmelliğin isim bulmuş hali, insan bulmuş hali. Ben bir gene bunların bakayım ve kaçırdığım varsa core değildir belki, özel karttır diye ben bir bakacağım. Bazen kaptan falan çıkıyorlar, fark etmiyorum. Az önce olduğu gibi. Tamam. Çok kötü değil. Çok kötü değil. Eh işte. İyidir. Benfica.
Mohamed Salah, Dominator Martinelli, Double Trouble ve Sane ve Gnabry, Fans Favorite Opri, sonra Milik, Mount, bu kim? Ha. Çok da iyi bir takım değil. River Plate. Sonra Kor, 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 Kor. Ha, bir de Fans Favorite Antony var. Tamam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 normal, özel olmayan kart var. Yorumlara yazın. Eğer takım logolarını da özel karta koymalı mıydım yoksa onlar da normal kartta mı kalmalıydı? Aslında korlar hepsi öyle olduğu için aslında özel karta koyayım ya. Şimdi bunların nadirliği bir daha fazla. Bu korlardan iki fazla. O yüzden bir tane şey vardı şurada, Benfica. SL Benfica vardı şurada. Bir dakika. Kimdi ya şeyin kaptanı? Bir bakacağım. Arkadaşlar, şeyin kaptanı kimdi ona bir bakacağım. Hemen. Man City'nin kaptanı kim? Bir dakika ya. De Bruyne kaptansa. Yani bir dakika, bir De Bruyne ne, De Bruyne. De Bruyne, kapatayım şunu. De Bruyne burada. Kaptan şey yok. Kaptanın bandı yok ki bunda. Anlamadım vallahi. Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atın. Ben de bunları bir yere götüreceğim. Ve 12 abone için siz hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sonraki videomda görüşene kadar elveda. Çıkartalım.